Merhaba arkadaşlar. Godot ile 2D oyun projemize başlıyoruz bu derste. Yani yeni bir proje oluşturarak konuya başlayalım. Oyun olarak Flappy Bird'ü yapacağız. Birçok şey içinde barındırıyor ve başlangıç için iyi bir oyun. Buradan Browse deyip yeni bir klasör oluşturuyorum. OK dedim. Buradan Open dediğim zaman projenin adını da bizim klasörümüzün adıyla aynı veriyor. Ve Create'e bastım. Ardından oyunu düzenlemeye geçiyoruz. Oyunumuz 2D bir oyun. O yüzden buraya geçiş yapıyorum. Öncelikle oyunumuzda kullanacağımız görsellerimiz var. Bunları açıklama satırında, video açıklamasında vereceğim. Buradan şu dosyayı indirerek kullanabilirsiniz. Dosyayı indirdiğiniz zaman böyle bir zip dosyası indireceksiniz. Bunu zip klasöründen çıkardığınız zaman bu dosyalar elinizde olacak. Öncelikle şöyle Show in File Manager deyip bir açalım klasörü, oyunumuzun klasörünü. Buraya bazı klasörler oluşturacağız. Öncelikle ses diyelim. Sprites olacak. Scene sahneler olacak. Scriptlerimiz olacak. Bir tane de stage klasörü oluşturuyorum. Stage diyelim. Bunda da sahneleri kullanacağız ama kullanım şekillerimiz farklı olacak. Onu bir yapalım. Burada bölümleri kullanacağız. Burada bu bölümlere ekleyeceğimiz sahneleri kullanacağız. Bunu oyunda ilerledikçe daha net anlayacağız ne olacağını. Unuttuğumuz bir klasör olsa sonra yeniden ekleriz. Klasörlerimiz buraya geldi. Oyunumuzun ayarlarına geçelim buradan Proje Settings'e. Burada Display kısmında oyunumuzun genişliğini, yüksekliğini ayarlayacağız. Bunun öncesinde şu klasörümüzün içindeki tüm her şeyi seçtim. Bunları kopyaladım. Yeniden buradan Manager'a geldim. Burada Sprites'ın içine hepsini yapıştırdım. Kullanacağımız tüm görsellerimiz burada. O klasörü kapatıyorum. Burada Sprite klasörümüzün içinde tüm görsellerimiz burada. Buranın görünümü şöyle liste haline getiriyorum ben.
Hemen bir tane buraya node ekliyorum. Node'un içine de hemen bir sprite ekliyoruz. Bu sprite'da arka planımızı kullanacağız. Sprite'ların içinde buradaki background day olanı alıyorum. Night değil, gündüz olanını. Bunu seçtim. Ortalamasını istemiyorum. Şu anki bu sahnemiz bizim bu oyun için çok büyük. O yüzden buradan proje ayarlarına gelip bu display içerisinden bu ayarları değiştiriyorum. Burayı 144, burayı da 256, yanlış hatırlamıyorsam böyleydi, yapıyorum. Şu an eklediğimiz resimle aynı büyüklükte bir sahnemiz var. Bu sahneyi de kaydediyorum. Bu sahneyi stage'in içine kaydediyorum. Bu bizim arka planımız olacak. Yani sürekli değişecek bir alan değil burası. Game Stage olarak bunu kaydettim. Şimdi sahneyi çalıştırdığımız zaman böyle bu da çok küçük görünen bir sahne aslında ama bizim resmimizle aynı. Biz bunu daha büyük bir sahne, bunun iki katı kadar bir sahnede kullanmak istiyoruz. Onun için yeniden proje ayarlarına geldim. Ben burayı iki katına çıkarıyorum. 288. Burayı da iki katına çıkarıp 512 yaptım. Şimdi yeniden oyunu çalıştırdığım zaman bizim sahnemizin yarısı boş kaldı. Ben bu resmi buranın tamamına yayıp öyle kullanmak istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Yeniden sahneden proje ayarlarına geldim. Bu ayarları eski haline çeviriyorum. Burada test width ve test height özelliklerimiz var. Biz bunları kullanacağız. Burayı 288, burayı da 512 yapıyorum. Burası bizim test sahnemiz. Bizim asıl genişlik ve yüksekliğimiz burası. Ama eğer daha büyük bir ekranda açılırsa, örneğin işte bunun iki katı bir ekranda açılırsa oyun nasıl görünecek onu da test edebilmemizi sağlıyor. Şimdi çalıştırırsam az önceki gibi görünecek yine. Hatta hemen hızlıca bir bakalım. Yine aynı şekilde görünecek. Bunu düzeltmek için de en altta Stretch modumuz var. Bunu etkinleştiriyoruz. Bunu 2D yaptığımız zaman sorunumuz hallolmuş olacak. Tüm ekrana bunu yaymış olacağız.
Şimdi yeni bir sahne ekliyorum. Burası bizim arka plan sahnemizdi. Büyüklüğü yine aynı olan bir sahne. Biz burada Flappy Bird'deki o kuşu ekleyeceğiz ve onun olaylarını tanımlayacağız burada. Onun için öncelikle bir tane buradan Rigid Body ekleyerek başlıyorum. Diğer nesnelerimiz bu Rigid Body'nin altında olacak. Fizik olaylarını bununla halletmiş olacağız. Ben bunun adını hemen çift tıklayarak, hatta Türkçe karakterde sıkıntı çıkabilir belki. Neyse biz direkt şöyle yazalım. Bird yazayım. Bunun altına bir tane sprite'ımızı kullanabilmek için Animated Sprite ekleyeceğiz. Bunların hepsini ayrı ayrı açıklayarak geçmiyorum. Önceki derslerde açıklamıştım bunları. O dersleri izleyerek bu kısımları halledebilirsiniz. Bir tane de Animated Sprite ekledim. Şimdi buraya bir tane de Collision eklememiz gerekecek. Yine 2D kısmındaki Collision ekliyoruz. Shape 2D'yi ekliyorum. Bunu kullanacağız. Bunun dışında bir de Animation Player ekleyeceğim. Yine Create'e bastım. Alttaki Animation sekmemizi buraya basarak kapatıyoruz. Animated Sprite içerisine biz sprite'larımızı ekleyeceğiz. Burada Frames kısmından New Sprite Frames diyoruz. Yeniden buraya tıklayıp Edit diyebiliriz ya da şu yandaki küçük ok tuşuna da basabiliriz. Aynı işlem. Burası geldi. Ben buradan frame'in bu animasyon frame'in adını değiştiriyorum. Yine Türkçe karakter kullanmadan yazayım. Kodlar içinde sıkıntı çıkarabiliyor Türkçe karakter. Buradan Sprites'ın içine geçtim. Şu turuncu olanı kullanacağım. Şuradan görüntüyü bu hale getireyim. Bird Orange olanı seçiyorum. Shift tuşuna basılı tutarak şuna bastığım zaman aradaki ile birlikte hepsini seçmiş oluyoruz. Open tuşuna bastım. Üçünü yan yana eklemiş olduk. Sprite Frames'i kapatıyorum geri. Ve biraz yaklaşıyorum. Bu sahnemizi de kaydedelim. Bunu Scenes içine kaydediyoruz. Adını değiştirmiyorum. Bird olarak kaydettim sahne. Şimdi bu sahneyi çalıştırdığım zaman direkt aşağı düşüyor ve ekranın yarısını boşta geçiriyor bu. Bunun için şu Bird'ü seçtim. Ardından buradaki kilitleme tuşuna basıyorum. Yani bunun alt nesne, şu nesnelerin seçilebilir olmadığını garanti altına almamız gerekiyor. Yoksa direkt bu şekilde taşınmayabiliyor bu. Eğer şu seçiliyse ve taşıdıysanız yalnızca collision'ı taşımış olduk. Ctrl Z'ye basarak geri aldım.
Buradan hepsinin pozisyonunu sıfıra getirmişiz. Şimdi bunu olduğu gibi taşımak için şu tuşa basıp kilitlediğim zaman sol üstünde bu işaret çıkıyor. Artık bunlardan herhangi birini direkt seçip taşıyamam. Tümünü taşımak zorundayım bunu. Şimdi çalıştıralım. Artık sahnemizin ortasında ve direkt aşağı düşmeye başladı. Bunun sebebi bizim rigid body'yi eklemiş olmamız. Peki biz bu kuşu kontrol etmek istiyoruz. Bunun için sağ tıklıyorum. Add script diyorum. Gdscript şu an tek kullandığımız dil. Zaten bunu şu an varsayılan olarak sahneye kaydetmeye çalışıyor. Biz bunu değiştiriyoruz. Scriptlerin içine bird gd olarak kaydedip ekliyoruz. Bu açıklama kısımlarını siliyorum. Şimdi burada daha önceki derslerde de işlemiştik bunu başlangıç olarak, script'te başlangıç dersleri olarak. Öncelikle aktif etmemiz gereken özelliklerimiz var. Bunun için set process input deyip true diyorum. Bu klavye ya da fareden bir giriş olup olmadığını algılayacak olan fonksiyonumuz. Öncelikle bunu etkinleştiriyoruz. Ardından set fixed process'i etkinleştiriyorum. Bu da her karede, her saniyede sürekli işlem yapabilmemizi sağlayan bir özelliğimiz, bir fonksiyonumuzdu. Bu fonksiyonları altta tanımlayacağız. Fixed process'imiz var. Şuraya pass diyorum hata vermemesi için. Bunun haricinde bir de input event'ımız var. Bunların her ikisini de kullanmamız gerekecek. Şimdi biz sahnemizde bu kuş aşağı doğru düşerken belirli tuşlara bastığımızda bunun yeniden yükselmesini, sahnede kalıp devam etmesini istiyoruz. İlk olarak yapacağımız işlemimiz bu. Bunun için de bazı tuşlarımızı kullanmamız gerekecek. Öncelikle şu input'un içerisine yazacağız. Bizim kullanacağımız tuşlar klavyeden olan tuşlar olacak. Fareyle kullanmayacağız. Bunu bir kontrol ettirelim önce. If event type eğer eşit değilse Input event key. Yani eğer klavyeden bir tuşla değil, tuş dışında bir giriş varsa, yani fareyle bir giriş varsa o zaman buraya direkt return diyorum. Return demek bundan sonrasını çalıştırma demek. Yani fare dışında, klavye dışında bir giriş yapıldıysa bundan sonra gelecek kodların bir önemi yok. Bu bloktan çık. Input'tan çık demektir return. Buraya yeniden bir if yazacağız şimdi. If diyorum yeniden. Event aslında type'ı yeniden kontrol ettirmemize gerek yok. Çünkü type key değilse zaten girmeyecek. Yani girmesinin tek yolu klavyeden bir tuşa basılmış olması burada. Klavyeden basılan tuşları algılamak için scan code diye bir özelliğimiz var. Bunu kullanıyoruz. Bu eşitse özel olarak belirtmek için bu şekilde yazıyor. Büyük harflerle yazıyoruz tuşları. Key alt tire space. Eğer space tuşuna basıldıysa buraya bir tane daha tuş ekleyeceğiz ya da yine aynı şeyi yazıyorum. Event scan code eşit eşit k f. F'ye eşitse. Alta geçtim. Burada iki nokta üst üste koyarak bitiriyoruz if satırını. Alt satıra geçtim. Ekrana örneğin bir şey yazdıralım. Şimdi ben space ya da F'ye bastığım zaman bu output içinde yazılar çıkacak. Sahneyi çalıştırıyorum. Space'e bastım. İki kere yazdı. Bir kere bastığım halde. F'ye basıyorum. Yine iki kere yazıyor. Bu bizim olmasını istemediğimiz bir özellik aslında. Burayı şöyle kapatayım. Bunun yanından devam ediyorum onun için. And diyorum. Event is pressed. Buradaki event, buraya giriş yapan tuş basıldıysa bu işlemi yapacak. Biz bastığımızda da çektiğimizde de yapıyor şu anda bu işlemi. Yeniden çalıştırdım. Bastım. Bir kere yazdı. F'ye bir kere bastım. Bir kere yazdı. Ama basılı tuttuğum zaman sürekli yazmaya devam ediyor. Biz bunu da istemiyoruz. Bunun sonuna yeniden geldim. Burada bir özellik daha eklemem gerekecek buraya. And bu sefer not diyerek belirtiyoruz. Yine event is echo. Yani sürekli basılmıyorsa, tuş tekrar ediyorsa bu işlemi devam ettirmeyecek. Yeniden çalıştırdım. Space'e bir kere bastım, yazdı. F'ye bastım, yazdı. F'ye basılı tutuyorum, yazmıyor. Space için de aynı şey geçerli. Basılı tutsam da artık bu işlem gerçekleşmiyor.
Peki biz kullanacağımız her tuş için bu kadar şey yazmamız gerekecek mi? Çünkü bir tuş için bu kadar kod yazdık şu anda özelliklerini belirtmek amaçlı. Bu kadar kod yazmamıza gerek kalmayacak. Bunun daha kolay yolu şöyle. Project Settings'e giriyorum. Burada Input Map olayımız var. Buradan bir tane tuş adı belirliyorum. Flap dedim. Evet. En alta ekledi bizim yeni butonumuzu. Buradaki artı tuşuna basıp bir tane K diyorum. Buradayken Space tuşuna bastım. OK dedim. Bir tuş daha ekliyorum. Yine K'ye bastım. F'ye bastım. OK dedim. İki tuşumu da buraya ekledim şu anda. Space ve F. Burada da o iki tuşu kullanmıştık zaten. Bunları sildim. Buraya artık yazacağımız şey yine if diyorum. Bu sefer event nokta is action pressed. Buraya az önce verdiğimiz adı yazıyoruz ve kapattık. Şimdi buraya yeniden bir print işlemi yaparsak çalıştırıyorum sahneyi. Space'e bastım, A'yı yazdı. F'ye bastım, yazdı. Basılı tutuyorum. Her ikisinde de yazmıyor. Yani az önce yazdığımız bütün kodları bu tek satırla halletmiş olduk. Şimdi biz burada tabii ekrana bir şey yazdırmak için yapmadık bunu. Burada bir fonksiyon çalıştıracağız. O fonksiyonun adı da flap olacak. Yani bizim her bastığımızda o kuşun yeniden yükselmesi işlemini yapacak bu. Fonksiyonu tanımlarken bu işlemi yapıyorduk. Buraya pass yazıyorum hata vermemesi için. Biz şimdi bu kuşun aşağı doğru inerken uyguladığı şey linear velocity, yani çizgisel hız. Y ekseninde çizgisel hız uyguluyor. Biz o yüzden burada o özelliği bir değiştireceğiz. Set linear velocity özelliği. Bu hem x hem y özelliği aldığı için vektör 2'yi alacak. Burada ilk değerimiz o anki x değeri. Bunu değiştirmeyeceğimiz için get linear velocity nokta x diyor. Bunu değiştirmeyeceğiz. İkinci değeri eksi değer alacağız. Y ekseninde yukarı doğru çıkmasını istiyoruz çünkü bu eksi bir değer. Eksi 150 değerini veriyorum buraya. Yani bu şekilde bir çalıştıralım. Düşerken F'ye bastığım zaman yukarı doğru gidiyor. Yalnız bu yukarı gidip geri aşağı düşmesi çok uzun sürüyor. Yani bu oyunda bu şekilde değildi. Bunu ayarlayacağız. Bunun için bu Bird'e Rigid Body'ye tıklıyorum. Burada bizim bulabilirsem Gravity Scale özelliğimiz var. Yer çekimi gücü bu. Bunu 5 yapıp Enter'a bastım. Şimdi çalıştırıyorum. Çok hızlı düşüyor ve hemen hemen aynı özelliği vermiş olduk şu anda.
Yeniden script'e dönüyorum. Bizim burada bir de bu kuşun düşerken, yani böyle düz bir şekilde değil de aşağı düşerken kafasını aşağı eğmesi, yukarı çıkarken yeniden yukarı dönmesi gibi bir olayı halletmemiz gerekiyor. Yeniden script'e döndüm. Bu da set angular velocity olarak geçiyor. Açısal hız. Yani dönüş şeklini belirtiyoruz biz burada. Bunu da eksi 3 olarak veriyorum. Kaydettim. Yeniden çalıştırıyorum. Yalnız bastığımda geriye dönüyor. Yani 360 dereceyi tamamen çevirmiş oluyor şu anda. Şimdilik şunu bir şöyle yapayım. Buradan bird'ün de gravity'sini 0 yapıyorum. Çalıştırdığım zaman aşağı düşmesin de bu dönüşü tam bir görelim diye. Bir kere bastığım zaman durana kadar neredeyse geriye döndü ve yeniden aynı yere dönmedi. Bizim bu olayı ayarlamamız gerekiyor. Yeniden script dosyama geçtim. Artık fixed process içerisinde işlem yapacağım. Burada bizim dönüş derecesini karşılaştırmamız gerekiyor. 30 dereceden fazlaysa yeniden 30'a çevirip dönmesini engelleyeceğiz. Yine if diyorum. Burada öncelikle get rot diyorum. Şu anki rotation'ını, açısını alıyoruz. Eğer bu büyükse 30'dan diyeceğiz. Bu 30'dan büyük olduğunda biz yeniden set rotation diyorum. Bunu 30 yapacağız. Yalnız burada bir sıkıntımız var. Godot varsayılan olarak dereceyi değil radyanı kullanıyor. Yani bizim burada aldığımız derece değil aslında bir radyan değeri. Bizim bunu dereceye çevirmemiz gerekiyor. Bunun için hazır bir fonksiyonu var. Onu kullanacağız. Radian to deg diyoruz. Yani buradaki aldığımız şu değer bizim radyan olarak geliyor. O yüzden bunu dereceye çevirip şunu da derece olarak vermiş olduk bu şekilde. Ve yeni dereceyi de bizim yine derece olarak ayarlamamız gerekecek bu değeri. Bunun için de bir çeviri işlemi yapmamız gerekecek. O yüzden şu 30'u burada, yani direkt rotation set rot deyip verirsem bunu radyan olarak verecek. O yüzden bizim bunu değiştirmemiz gerekiyor. Rad. Bizim verdiğimiz bu derece olarak veriyoruz biz. 30 dereceyi bu rota radyana çevirip verecek. Her ikisini de dereceye çevirerek vermiş olduk şu anda. Yeniden oyunu bir çalıştırıyorum. Bir hatamız var.
Öyle durduralım. Burada şu parantezi yanlış yerde kullandık galiba. Onu değiştirelim mi? Tamam. Şimdi bir kere bastığım zaman en fazla bu kadar dönüyor. Daha fazla dönmüyor. Ne kadar basarsam basayım tuşlara hiçbir şey değişmiyor artık. Direkt eğer fazlaysa yeniden 30'a ayarlamış olduk. Burada bir şey daha ayarlamamız gerekecek tabii. Şimdi bir de geri aşağı inmesini gerekecek biz tuşu bıraktığımız zaman. Bunun için bir if sorgusu daha yazmam gerekecek. Get linear velocity, yani çizgisel hızın y eksenini bakacağız artık. Y ekseni sıfırdan büyükse, yani eğer kuşun kafası yukarıya doğru gittiyse, ki biz space ya da F tuşuna bastığımızda yaptığımız işlem bu. Bu işlem olduğu zaman set bizim angular velocity çizgisel hızımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bunu yeniden 1.5 1.5 yapıyorum. Çalıştırdım. Bastım. Şu an çizgisel hız 0 olduğu için burayı iptal ettiğimiz için yapmadı. Şuradan yeniden şunu da 5'e çevirdim. Yeniden çalıştırıyorum sahnemi. Aşağı düşüyor. Yukarı gitti. Aşağı düşerken aşağı doğru eğiyor kafasını. Yeniden yukarı doğru giderken de aynı şekilde hallediyoruz. Güzel. Gayet iyi çalışıyor artık. Bu ders yapacağım işlemler bu kadar. Yine bu projenin zipli halini zip olarak sıkıştıracağım. Aynı yerden indirebilirsiniz. Bunun dışında bu derste yeni bir şey yok. Bir sonraki derste artık daha fazla ilerlemeyi, kuşu sahneye eklemeyi ve diğer özelliklerimizi devam ettirmeyi göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.